Tamam, şimdi çıkıyorum. Ben görmeden tek top kumaşı bile onaylamayacaksın. O kumaşları santim santim inceleyeceğim. Tek bir hata bile istemiyorum. Anladın mı? Sen ne yapıyorsun?
Ha! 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 Ha, korkuttunuz beni. <laughs> Ben dolabınızı toparlıyordum. Günaydın. Gülfem Hanım, biz dün akşam konuşamamıştık. Ben kulağınıza gelen o kötü olayla ilgili erkek arkadaşım, yani artık nişanlım, yani onun adına sizden çok özür dilerim. Böyle bir olay bir daha asla ve asla yaşanmayacak.
Tabii ki yaşanmayacak. Aksi mümkün mü?
Tabii mümkün değil. Yani Mert de çok pişman. O öyle durup dururken insanların üzerine saldıran biri değil.
Yani Ömer'in üzerine saldırması için bir sebebi mi vardı?
Hayır, tabii ki hayır. Öyle demek istemedim. Yani Mert'in biraz kafası bozuktu. Ömer Bey de denk geldi. Yani Mer- Mert biraz böyle dangıl dungul işte. İşte Ömer Bey de babasıyla şey olunca... Yani aslında çok iyidir Mert. Yani evet bazen çok saçmalıyor. Evet ama... Of. Yani ben size derdimi anlatamadım ama ben gerçekten Mert hakkında da yanlış düşünmenizi...
Çantamı alayım.
Tabii.
O değil. Bej olanı.
Bıdı bıdı Gülru bıdı bıdı. Gülfem Hanım da çok meraklıydı çünkü senin Mert'in huyunu suyunu dinlemeye.
Gördün mü? Hiçbir şey fark etmemiş. Vay. Vay vay vay.
Ya sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun? Allah Allah.
Ay! Sıktın ama ha. Ya Gülfem'in cici elbiselerinin bekçisi misin sen? Of! Bu da yataksa. Bizim yatak diye yattığımız suntalar ne be?
Kalk şuradan, çok fena olacak.
Ay amma uzattım be. Gülru. Ablanın parti gecesinin nasıl geçtiğini hiç merak etmiyor musun?
İşim gücüm var.
Gülru, rüya gibiydi. Bütün sosyete oradaydı. Taner gözlerini benden alamıyordu. Onu resmen kendime aşık ettim. Taner hekim oldu, bana sırılsıklam aşık.
Hmm. Puantiyelerden emin değilim.
Puantiyeler her dönem trend ama.
Ciddi misin? Metresinde kaç puantiye var?
Derhal sayayım efendim.
Dikiş noktalarında tek bir puantiyenin dahi yarıda kesilmesini istemiyorum. Fermuar ve düğmeleri dikerken bu detayı atlamayın. Kızarım.
Gülfem Hanım İtalya'dan gelen son kumaşları dikim odasına istiyor.
Par, par, par.
Çabuk, çabuk, çabuk.
Ee, şey Burcu Hanım.
Sonra, sonra.
Stajyerim nerede benim? Stajyer...
Oh, oh, ya, çok özür dilerim, bir şey olmadı değil mi?
Bakayım. Yaşıyor.
Şey, bence hala gayet cansız görünüyor.
Bir dahaki sefere daha dikkatli ol. Ve takıl peşime zilli.
Zil, ben niye peşinize takılıyorum?
Ya sen yeni stajyer değil misin şekerim?
Y- yok, ben Gülfem Hanım'ın... Yani ben stajyer değilim.
Ortalıklarda çaylak çaylak dolaştığını görünce seni stajyer zannettim. Stajyerim nerede benim? Hey millet, stajyerimi verin bana.
Kolay gelsin. Gülfem Hanım'ın odası nerede acaba?
Buyurun. Yukarıda.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Gülfem Hanım, ben çok özür dilerim. Şey ben masanızı toparlıyordum. Çok, çok, çok güzeldi her şey. Odanız da çok güzel, tutamadım kendimi bir anda, çok özür dilerim.
Tablet. Tablet.
Ha.
Tamam, çıkabilirsin.
Çok kızdınız değil mi bana Gülfem Hanım? Yani ben gerçekten kabalık yapmak istemedim. Çok...
Gülru. Tamam, uzatma. Eve git. Kuru temizlemeciye gitmesi gereken elbiselerim var. Unutma.
Tabii. Tekrar çok özür dilerim.
Pardon.
Aptal Gülru. Salak Gülru.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.